Merhaba arkadaşlar, bugün oynuyoruz ve babamı kaybettireceğim ve 5.
Sumo. Kafeinimi aldım. Şu anda beynim uyarılmış vaziyette. Kaybedeceğimi sanmıyorum.
Arkadaşlar, babamın böyle süslü sözlerine bakmayın.
Hadi, hadi.
Hiç
Hadi, az laf çok iş.
bu süslü sözlere kanmayın arkadaşlar.
Dur, şurada sponsorumuz da görünsün.
Evet, sponsor.
Kaçtı? 6 tane düşüren miydi?
Evet. Merak etme, hemen düşecek.
Çağan, evin kapılarını boyarken yardım eder misin sen de?
Hayır.
Neden?
Ya hadi ne odaklan, hamlemi yaptım.
Oğlum fazladan fırça var. Sen de bir el atar.
Tamam tamam, yardım ederim.
<laughs> Ne oynadın en son?
Göstermem. Baksaydın.
Haklısın. Notasyon bu yüzden var.
Dokunduğunu oynamak zorundasın.
Yok öyle bir kural, öyle bir kural yok.
Var, var.
Dereyi geçerken at değiştirmeyeceksin. Uydurma şimdi. Yok öyle bir kural.
<laughs> Arkadaşlar, babam kaybetmemek için elinden geleni yapıyor ama kaybedecek.
Nasıl tasarlıyorlar Çağan bu oyunları? Hiç oynarken düşünüyor musun durup da?
Hayır.
Nasıl düşünüyor adam bunu acaba? Nereden aklına geliyor?
Oynaman için.
Yani hayır, nereden aklına geliyor bu düzen, bu organizasyon?
Oyun oynarken.
Sen de bir oyun tasarlamayı...
Hayır. Arkadaşlar, babam beni sıkıştırdı. Kafeini gerçekten almış. Hem de aşırı yüksek.
Tamam. Ne kadar düşünürsen düşün. Ben kazanacağım. Ha ha ha. Merak.
Geçen ne oldu Çağan biliyor musun? Yoklama alıyoruz sınıfta. Bir tane öğrencinin birine yoklama aldırıyorum. Daha doğrusu numaraları o söylüyor. Listeden okuyor, kontrol ediyor. Ben yazıyorum fişe. İşte yazdım 10 tane öğrenciyi. 11. öğrenciyi yazacağım. Önceki derste baktım 120 numarası var. Yok yazılmış. Öğrenci onu okumadı. Ben de sordum ki öğrenciye 120'yi niye okumadın? 120 kim diye sordum. Önceki ders yok yazılmış. Bu ders işte acaba geldi mi diye merak ettiğim için sordum. 120 numaralı öğrenciyi okumadın. O kim bir bak bakayım diye sordum öğrenciye.
Kendisi.
Baktı listeye. Aa benmişim.
<laughs>
Yani adam numarasını bilmiyor. Listeye bakınca anlıyor bunu.
Çok akıllı.
Ya gerçekten var ya. Bir de bunların matematik öğrenmesini, tarih öğrenmesini, bir şey öğrenmesini bekliyoruz.
Hadi. Güle güle. <laughs> Ya ne yapıyorsun?
Ee, Tamam.
Bozdun, bozdun.
Tamam, hayır öyleydi. Doğru bu. Buraya ittirecektim. Devam.
Arkadaşlar gitti, gitti. Güzelim şey gitti. Ne yapabilirim?
Banyonu sıcak yap.
Ne yapabilirim? Bir hamlem yok.
Bu çok yanlış. Nasıl böyle bir... Sürekli buraya buraya kaçtın ya. Kendini kenara ittirdin. Yani bunu ben uğraşsam yaptıramam sana. İşte satranç da böyle bir şey. Kaç hamle ötesini düşünmen gerekiyor. Burada niye düşünmüyorsun? Bak örneğin şimdi. Al bir tane daha.
Bu sefer aslında ben hata yaptım kısmen. Evet. Niye böyle oldu?
Tamam. Eşit. Eşit. Baba gerçekten görmüyor musun?
Vallahi görmedim oğlum, evet.
Onun da kurtuluşu yok. Neyse sen de al onu.
Dikkat etmemiştim.
Ne planladın?
Hiçbir şey. Çağan, piyano öğretmeninin yap dediği şeyleri yapabiliyor musun oğlum?
Aa, yapamıyorum.
Ha? Bak fırça yemeyelim yine Çağan. Yapabiliyor musun? Bak ben anlamıyorum çünkü artık yani do, re, mi, fa, sol, la, si geçti yani bu iş.
Yapabiliyorum.
Algılayamıyorum ben çünkü anlatılanları bir yerden sonra.
Neden?
Çünkü piyano bilgim yoktu o yüzden. Senin olsun.
Sen de öğretmenle birlikte öğren. Öğretmen anlatıyor, anlamıyorsun.
Ağaç yaşken eğilir. Atasözünü hatırlatırım. Tamam. Kafam almıyor artık bazı şeyleri.
Sen de şu an yaşsın.
Kafam almıyor. Hayır, ben yaş değilim, ben yaşlıyım.
<laughs> Yaşlı, 40 yaşında yaşlı.
Dur, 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 dur. Of.
<laughs> Oh. No. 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 Ha, sen notaları mı öğrendin?
Bak bizim insanımız hep bilgi, bilgi, bilgi. Hep bilgi, okumaktan bahsediyor ama yok lise okusun, yok üniversite okusun, yok şunu okusun, yok bunu okusun.
Yok köpek adam okusun.
Ama hep gözden kaçırdığımız bir şey var. Ustalık öğretmiyoruz biz. Bak bir tane kapıyı 4000 liraya boyuyormuş adam. Bildiğin boyama. Tamam, küçük görmüyorum. Onun da bir ustalaşması, bir profesyonelliği var ama bir tane oda kapısını 4000 liraya boyuyor. 4000 lira.
E yani
Bu piyano öğretmeninin 4000 lira, 4000 lira kazanması için kaç ders yapması lazım?
950. 9.
Bir ders 1000 diyelim.
Bir ders 1000 olsa 4 ders yapması lazım. 4 ders bir ay, 4 ders onun bir ayını alır. Haftada bir saatten. Bak adam bir tane kapı boyuyor, 4000 lira alıyor. Evimizde kaç kapı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kapı.
7.
7 kere 4, 28. 28 bin lira.
Pahalı.
Bir tane işten alacak bu parayı ya. Tabii ki ustalık da önemli. Ben senin ileride bir ustalık da öğrenmeni istiyorum. Artık elektrik mi öğrenirsin? Terzilik mi? Boya mı? Biraz daha büyük halk eğitimi ustalık kurslarına göndermek istiyorum seni.
Hadi. Devam. Yarıladık bütün taşları.
Ah, itemiyorum. Heh. Ne demiştim? Kafeinimi aldım.
Oo, sinir etme insanı. Be cool. Be cool. Arkadaşlar çok kötü bir durumdayım. Kafeinini gerçekten almış. Be cool. Be cool.
Bu arada sadece kupa Nescafe. İçindeki kahve Avrupa malı. Şimdi markasını hatırlamadığım bir şey.
Jacobs.
Jacobs değil, başka bir şey.
Ha şu.
Dersin teyzen getirdi. O da herhalde Avrupa'nın en ucuz kahvesi midir nedir? Üçer beşer tane getiriyor her seferinde.
<laughs> Kalitesizdir belki.
Artık ne içiyorsak. Vallahi bilmiyorum, içiyoruz ama.
Onların en kalitesiz şeyi bizim en kaliteli şeyimiz.
Mümkün.
Arkadaşlar ben bu maçı kesinlikle kaybettim.
Böyle dediğinde kaybedersin zaten. Henüz maç bitmedi.
Çünkü öyle olacak.
İyi de henüz maç bitmedi.
Ama belli. Hadi. Bir de burada İngilizce alfabe yazıyor.
Alfabe var. Neden bilmiyorum. Onu uygun görmüşler belki de.
Rakibimin kafasını karıştırıyorum.
Onu yapmayacaktım. Bak aklım başka yere gitti. Ödevler tamam mı oğlum?
Evet. Biri gitti.
Hello, I am Nico and this is my Monday Math. In my room during the weekend. And this is my Monday school outfit. Of course, also my room.
Arr. Be cool. Be cool.
Dur.
Hayır yaptın, yaptın, yaptın.
O değil. İstediğim, yapmak istediğim şey o değil. Top yanlış yere gidiyor.
Ben ne yapabilirim? O benim taşım.
Ne oldu? Kaybedeceğini anladın değil mi?
Yok, herhangi bir şey anlamadım henüz.
<laughs> Neyse.
Görmemiştim.
Görmemiştim.
5. 5'e 5 miyiz? Tamam, hadi bakalım.
Evet. <gasps>
Evet.
Be cool. Kaybediyorsun. <laughs> En sonunda gördün. Hamlem ne olsun?
Bitti bu iş.
Hayır. Hayır, daha oynamadım. Şuraya.
Fark etmez. Bitti bu iş.
Bitmedi. Bitmedi. Olamaz.
Çatal attım şu anda, farkında mısın?
Çatal höyük.
Nereye kaçarsan kaç seni... Oğlum beyaz ben değil miydim?
Ama oynatabilir. Aa, yine de kaybettim.
İyi de ne yapıyor? Benim topumu niye oynuyorsun sen?
Tamam.
Tamam, bir çatal attım söylemiştim.
Kaybettim.
Evet. Dedim. Hadi şimdi kendi kendine oyna bakayım bir.
Arkadaşlar, eğer videoya like atıp beğenirseniz bu sumo oyununu bir çekilişimiz var.
Yok öyle bir şey. Yok, yok öyle bir şey.
Onunla siz sumo oyunumuzu size vereceğiz.
Yok öyle bir şey.
O çekilişle.
Verir miyim oyunumu? En sevdiğim oyunlardan biri.
Senin mi? Bahçeden aldık biz bunu, biliyorsun değil mi?
Verir miyim ben bunu? Hayır. Nereden aldığımızın önemi yok. Bu oyunu vermem kimseye.
Arkadaşlar, babamın paylaşmaması işte. O hiç paylaşma duygusunu yaşamayan bir çocuk.
Can. Sen şimdi kendi kendine bir tane örnek oyun oynasana oğlum, olur mu?
Olmaz.
O zaman gel şey okuyayım.
Sen
Gel Deniz Kurdu'nu okuyayım.
o çekilişi Tamam diyeceksin. O çekilişi istiyorum ben.
Oğlum gel Deniz Kurdu'nu okuyacağım.
Hayır.
Merak ediyorum ama bu adamın...
Kendi kendime bir şekil yapacağım.
Ha tamam o zaman. Dur video açayım bir dakika bekle.